Ben sana yaransın ona yaransın diye konuşmuyorum ve bunu tüm samimiyetimle soruyorum. Bunu bağırıp çağırmadan önce abi gidin işin uzmanına sorun. Hastaysan doktora gitmiyor musun abi? Git bizden bilgi aldığın gibi belediyeden de al. Git başka plancıdan da al, şunu söylüyorum. Bu imarın kaybedeni yok. Kim gelirse teke tek de bana sorarsa o insanın şu anki durumuna göre malının kazandığını ispat ederim. Şimdi şu var, yani bakın yanlış anlamayın, özür diliyorum. Bugün sizin nasıl bir tane arsanızın rantını, çıkarını gözetiyorsunuz ya. Ya emin olun siyasiler de bu bölgenin rantını gözetiyor. Bugün senin sağın Bahçeşehir olmuş, bir tarafın otoban, bir tarafın E beş, ortada kalan kırk yıllık bakir bir bölge. Diyeceksiniz ki niye bu dönem oldu? Bu dönem işte o kadar iki büyük siyasi seçimin arasında deprem oldu. Deprem. Deprem bölgesine kim gitti buradan? Şimdi deprem bölgesine gidip gerçekten o bölgeleri görün. Yıkılan binaları görün. Şu an yıkım yapılan binaları görün. Hanginizin binası sağlam diyebilir bana? Bir tanesi desin. Tamam, bu kadar insan şahit. Tamam baba, bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim abicim, kurban olayım. İtiraz ediyorsun, dinle. Tamam, senin binanın birebir çürük olup olmamasının tespiti en az yetmiş seksen bin lira. Bir yere geleceğim. Parasını da ben karşılayacağım, bu insanlar da şahit. Ama binan çürük çıkarsa ben yüzde yüz çürük çıkacağına garanti veriyorum. Şu anki imar yönetmeliğine göre, şartnameye göre çürük abicim. Ya canınız, malınız. Ya kurban olayım, senin malın değerleniyor, değerleniyor. Bugün tek dairelik arsa kaç para burada? Tam emlak işi yapan var mı arkadaşlar? Tek dairelik arsanın fiyatını bana söylesin.
O zaman bir, bir binaya bir daire vermek peki haksızlık değil mi?
Yok. Bir daire veriliyor diye bir şey yok. Kim diyorsa yalan konuşuyor. Kim diyorsa yalan konuşuyor. Olayın özeti şu.
Adamın bir binası altına bir daire vermek haksızlık
Bak bak bakın bakın. Bak bak bak. Yok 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 öyle bir şey yok. Ben size size işin en başı.
Abi dinleyelim.
Bak bakın bakın. Yok yok. Şimdi burada sizin en büyük sıkıntınız ne aslında biliyor musunuz? Biz bunun tartışmasını yaptık. Tabii hak bilir yani siz, biz birisi görsün diye yapmıyoruz. Çoğunuzun arsası yüz altmış yüz doksan metre arasında. Doğru mu?
yüz altmış beş yüz yetmiş.
yüz yetmiş de. Devlet şu an yüzde kırk beş kesiyor. kırk beşini kes bakayım bunun. yüzde elli beş de senin imarlı arsan kalmıyor abi. Neyi konuşuyorsunuz siz? Biz burada bu yüzde kırk beş dedik ki olmaz ya, sen bundan yüzde yirmi beş keseceksin. Bu da plan notlarında hazır. Yarın o geldi, bu geldi. Öyle bir dünya yok. Onu nereden uyduruyorsunuz? Yok o gelecek benim hakkımı vermeyecek. Ya televizyonlarda izlemiyor musunuz? Adam Osmanlı tarihinden geliyor, diyor ki Ağrı Dağı benim. Niye? Dedemden kalan Osmanlı tapusu var diyor. Mülkiyet hakkı bir metrekareniz kimseye gitmez. Ne oldu? Senin yüz yetmiş metrekareden yüzde kırk beş kesilse doksan metrekare yerin kalıyor, inşaat yapamıyorsun.
Ya bugün sana bu imarda mecbur kaldıkları için, samimi söylüyorum size. AK Partiliyim, açık yüreklilikle söylüyorum size. AK Parti bunun geçmesini istemeye istemeye onay verdi. Niye onay verdi? Bir saniye abi. Konuştum ya, bir dakika abi. Bir dakika abi.
Baba sen bir sus gözünü seveyim ya.
Dinle. Ya dinle ben söyleyeyim.
Oo.
Ya dinle söyleyeyim. Dinle kurban olayım. Bakın. Ya bir dinle. Ben, bakın bakın.
Hocam o dinlemeyecek olan varsa çıksın da bari dinleyeceklere faydası olsun.
Bak bazı şeyleri anlayın diye üzerine basarak söylüyorum. AK Partili olduğumu ben çoğu toplantıda söylemek zorunda kaldım. Niye zorunda kaldım biliyor musunuz? Ben tarafsız bu planı incelediğim zaman, bu plan güzel dediğim zaman beni tanımayan insanlar dedi ki ya bu planı C H P işte Avcılar Belediyesi yaptı. Bu planı savunuyorsa bu C H P'lidir. Ya arkadaş ben tarafsız olduğumu söylemek adına söylüyorum. Senin bugün arsandan yüzde yirmi beş kesiliyor. Böyle bir imarı gidin bütün her yerde sorun. İki, sana verilen imar hiçbir bölgede yok ya. Esenyurt'ta yok, Esenyurt'ta. Yerinde dönüşüm, basit bir örnek vereceğim. Tek tek de şey yaparsınız. yüz yetmiş metrekare olan bir vatandaş yerinde dönüşüm yaptığı zaman beş kat altı kat bina yapacak değil mi? Bu beş B bitişik yazan beş, altı, dört bunlar kimseyle işin olmadan kendi binanda oturursun. Depreme karşı korkmuyorsan, canından malından korkmuyorsan eminsen otur. Binanı yıktığın zaman yerinde dönüşüm altı kat olsun diyelim burası. bir. Bodrum hariç altı kat. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı kata da dubleks yapma şansını da verdi. iki. Esenyurt'ta gördüğünüz binalar vardır. Siz de yerinde yaptığınız binalarda. Zemin kattır. Zemin kattan sonra birinci katta balkon çıkması var. Depremden dolayı bu riskli olduğu için iptal ediliyordu. Biz başkanla neyi yaptık biliyor musunuz? Şimdi kızıyorsunuz. Başkan dedi ki depremden dolayı çıkmalar çoğu belediyelerde yasak. Firuzköy'de yasak. Dedi ki bu çıkmalar iptal olacak. Biz de dedik ki tamam başkan, iptal mi etmek istiyorsun? Daha basit yolu var. Dört tane beş tane kattan götüreceğine yoldan çekme üç metreyken bunu sen iki metre ver, böyle düz çıksın. Bizim zemin kat da büyüsün. Vatandaşın bir zemin katı büyüsün. Niye üç tane dört tane daireden gidiyor? Bu hakkı bile almışsınız. Bu tek dairelik yer için konuşuyorum. E arkadaş sen bugün dört katlı binanı yukarıdan zembille mi geldin? Kendiniz yapmadınız, kendiniz para harcadınız değil mi? Kendi harcadığın dört katlı eski binan var. İmar geldi, yerinde dönüşümler için konuşuyorum. Diğerine de geçeceğiz. Sen bu dört katlı binanda oturdun, yarın yıkacaksın. Sen bugün kaçak yaptığın dört kata belediye diyor ki en kötü ben sana dört kat, beş kat yerine göre altı kat imar verdim. Yıktığın zaman zararın yok. Fazlalısını bile verdim. Yerinde dönüşümlerle ilgili sıkıntı var mı abi? Yok değil mi? Gelelim şimdi sizin bu kafanızı karıştıran işte yeşil alana gitti, okul alanına gitti.
O beş kat olanlar nasıl?
Beş kat olan da aynı şekilde beş kat bodrum hariç üstü dubleks. Hatta ya bakın burada şöyle bir artı da var, onu da siz söyleyeyim. Şimdi bitişik nizam olan yerlerde yerinde dönüşümde
Esenyurt'ta yok.
Bakın diyelim ki şu arsa sizden birisi sizin bitişik nizamda. yüz elli metrekare arsan kaldı. Plan notunda yazıyor. Soran gelsin abi buradan çizim göstereyim yeri. Diyor ki sen tek yapabilirsin beş katını. Ama komşunla anlaşırsan sana bırakıyor keyfi olarak. Eğer diyor beş yüz metreyi geçersen yüz elli, yüz elli, yüz elli, dört tane komşun kâr edeceksen malının düşmanı mısın abi? Komşunla nasıl anlaşacağım? Bugün otuz tane ortağınız var. dört dönüm, yirmi dönüm olan yerler var. dört tane adam bir araya geldiniz. beş kat için konuşuyorum. beş daire, beş daire, beş daire, beş daire yapacakken birleştirirsen diyor beş yüzü geçersen beş kat mıydı? Bir kat fazla veriyorum. altı kat mıydı? Bir kat fazla veriyorum diyor. E bunda şimdi kimin ne zararı var? Siz dua edin ki ben en başından beri söylüyorum. Siyaset için o imza atılan planın arkasında bu planı iki tarafın içinde de istemeyenler var. E İnşallah geçsin diye ben dua ediyorum yani. Çünkü geçmeme olasılığı çok yüksek. Geçmezse ne olacak abi? Şu anki kaçak binanda oturacaksın. Devlet şu an ne yapıyor biliyor musunuz? Tek tek binaları inceletme kararı çıkartıyor. İstanbul için yeni bir imar yasası çıkartacağım diyor. Ne yapacak? Yarın senin binan yıkıldığı zaman Maraş'ta diğer bölgelerde olduğu gibi insanlar feryat etti. Dedi ki bu devlet nerede? Bu belediyeler nerede? E tamam. Peki belediye senin binanı incelediği zaman vicdanen senin binan çürükse yıkacak mısın abi?
Bir hafta içinde boşaltmak zorundasın.
İki ay içerisinde yıkman gerekiyor gibi. Peki binan yıkıldığı durumda sen imarsız bir yerde ne yapacaksın? Bu bitişik nizamlarla ilgili yerinde dönüşümler bunu diyor. Ha şimdi şu var. Bitişik nizamda geldin kendi paranla beş katını altı katını yaptın. Veya düz malının değerini ortaya çıkartmak istiyorsunuz ya. Tamam beş katlı bina veya altı katlı imar gelen bir yer. Sen bugün kat karşılığı verdiğin zaman yüzde elli mantığıyla düşünürsen iki buçuk daire altı katlıysa üç tane daireni alırsın. Ama şunu gözden kaçırıyor insanlar. Tamam bu yerinde dönüşüm. Vallahi bana sorsanız keşke yerinde dönüşüm değil benim arsam olsa yeşil alan olsa derim.
Oluyor, batıyor abi.
Daha kıymetli. Gidin emlak konuta söyleniyor. Dedim ki acaba yalan mı söylüyorlar, abartıyorlar mı? Kendim birebir emlak konuta gittim. bir artı bir dairelere, iki artı birlere yedi milyon paradan bahsediyorlar. Şimdi bu yerinde dönüşüm. Bununla ilgili yani itiraz eden adam bilmiyorum ya malının düşmanı ya farklı bir şeyi var. Ya malı yok başkasının malı var.
Ya da
Malının değerlenmesini istemiyor, çekemiyor. Anlayamam.
ya da cahil düşman.
Cidden. Çünkü imara karşı olmak, millet araziye imar getirmek için dünya ya, ya öyle bir şey değil.
Başka bir şeyimiz yok. Varı yokumuz bir ev. Başka bir şeyimiz yok.
İnanın teyzem vallahi billahi tillahi ya bu iş büyük yeminden yemin yok.
Abi senin lafını vallahi
Eğer ben bunun bir tane insana zarar verdiğini düşünsem ben para almıyorum. Benim Yeşilkent'te hiçbir şeyim yok. Benim bak abi düğünüm var, düğünüme gitmeden bu toplantı yapılmış dün haberim oldu, buraya geliyorum.
Yaşamak
Ben inanmadığım bir şey olsa ben niye sizin vebalinize geleyim? Şimdi bu yerinde dönüşümler. Gelelim.
Orası boş.
Karışık.
Park alanına git, ne olursa olsun. Onun da hükümleri var. Yani ben bunu yine kafamdan uydurmuyorum. yüz yetmiş metrekare arsan varsa isterse hepsi yola gitsin, hepsi parka gitsin, neye giderse gitsin. Neydi? yüzde kırk beş kesmiyor. yüzde yirmi beş kesiyor. Senden, arsandan yüzde yirmi beş kesecek. Bu yüzde yirmi beşleri de niye kesiyor? Yani herkesten yüzde yirmi beş kesiyor ki bu parka, okula, sağlık ocağına alan açabilmek adına bunu kesiyor. yüz yetmiş metreden yüzde yirmi beşini kesecek o yeşil alanda olan arkadaşlardan.
Kaldı yüzde kırk beş. Yeter.
yüzde yetmiş beş, yüz yirmi yedi buçuk metre net imarlı arsası kalır bu vatandaşın. Öbür türlü doksan metresi dahi kalmıyordu. İki. Şimdi yeşil alandan geçti. Tabii ki her yerin özel bir durumu var. Nasıl özel durumu var? Buradaki kıyı bandındaki olay, biz bunu çok gündeme getirdik. Bunu Tevfik Göksu'yla görüştük, Milletvekili Mustafa Demir'le görüştük, Turan Başkan'a anlattık, konunun taraflarını anlattık. Adamlar dedi ki bizim plan sınırımız bu. Bakanlık buraya kıyı şeridini çekmiş. Biz bunu plana dahil edemiyoruz. on kere de dile getirsek bunun çözümü yok. Yani çözümü bizde değil. Keşke benim elimde olsa hepinize alsam, hepinize kaç kat, on kat da fazla versem. Öyle bir şeyimiz yok. Şimdi burada yeşil alandan geçilen yerlerde farklı emsal olan yerler var. Herkes kendi yerinin hesabını ona göre yapabilir. Misal aşağılarda bir yetmiş beş var, iki on var, Atatürk Caddesi'nde iki kırk beş var, yukarılarda iki kırk beş var. Bunun mantığı ne? Diyor ki ya bir kere şunu bilin, şu an oturduğun gibi binanda oturuyorsun. Şu anda devlet senin binanı yıkmak isterse yıkabiliyor. Kanunen kaçak. Bak diyor ki ben senin binanı yıkmıyorum ya diyor. Yıkmayacağım diyor. Sen yine binanda otur. Ben sana yüzde yirmi, on, yüz yirmi yedi buçuk metrekare net imarlı alanını vereceğim. Arsa. Bu arsanı vereceğim. İkinci sıkıntı, vatandaş diyor ki ben diyor komşumla nasıl anlaşacağım? Ya arkadaş bugün bak ben kaç tane konuya denk geldim bu Yeşilkent'te. yirmi dönümün içerisinde seksen doksan tane hissedar. Benim yaptığım hata yüzünden yetmiş dokuz tane vatandaşa tebligat gelmiş. Yani sıkıntı yaşıyorsunuz, çözümsüzlüğün içindesiniz. Ne oldu? yüz yirmi yedi buçuk metrekare arsanı verdi. on dönümden, yedi dönümden, on beş dönümden, yirmi dönümden burada minimum bin metre olma şartı var. Ya o mimari bir tekniğin kuralı. Yani siz bir site tarzı bir yer yapacaksanız minimum metrekaresi bin metre olacak ki işte parkını yap, otoparkını yap, çocuk parkı, oyun alanını yap gibi. Şimdi yüz yirmi yedi buçuk metre arsası. En çok on iki kat yazıyor ya, yükseklik en çok on iki kat. Şimdi insanlar
Şuraya bir gelir misin?
Abla geçiyoruz.
İnsanlar bir de şunu karıştırıyor. Yükseklik on iki kat, yükseklik on iki kat derken herkese on iki kat demiyor.
Geç şunu al.
Yani diyor ki site tarzı yapılacak olan o bir dönümlük minimum olan yerlerde eğer diyor bir proje hazırlayacaksanız o site diyor en fazla on iki katlı olabilir. on katlı yapabilirsin. O neye göre? Arsanın hesabı yapıldı diyelim. altı bin metrekare bodrumun üzerinde inşaat yapılması lazım. Bunu çizen mimar ne yapacak? Diyecek ki ya ben beş yüz metreden on iki katta yapsam altı bin metrekare yapıyor. Ya da diyebilir ki ben projeyi farklı yapıyorum. Yani bu mühendisin, müteahhitin veya arsa sahibi olarak senin talebin olur. Kimisi der ki kardeşim ben gölü daha yüksekten göreyim, üst katları istiyorum, maksimum kullan. altı yüz metrekareden yaparsa on kat yapar. Yani atıyorum veya bin metre olmaz da çünkü yüzde kırk oturum olacak. Yani burada yükseklik sadece orada yapılacak olan sitelerin en yüksek on iki katlı site olmasına izin veriyor. Bu kural o. Şimdi yüz yirmi yedi buçuk metre arsanız var. Burada verilen emsal soruyor vatandaşlar. Diyor emsal nedir? Şimdi diyelim ki çarpı emsal. Herkes kendi yeri için yapabilir bunu. Emsal kıyı şeridi için konuşayım. Şurada ki vatandaşın arsası buraya geçecekse. Emsal bir yetmiş beş. Yine binamda oturuyorsun yeşil alanda. Geçmiş sıkıntın yok. Emsal bir yetmiş beş çarpı yüzde yirmi artış veriyor. Artışı da niçin veriyor? Diyor ki yeşil alandaki vatandaş yarın binasını yıkacak. Hani bir de şunu da bilin, arada söyleyeyim. Bu anayasada var. Yani bu kıyı şeridindeki olan bir kişiye arsasını vereceği zaman bu yakın taraftan değil, geleyim ben bunu buradan, buradaki buradan diye veremez. En yakın çeperdeki adadan verecek. Şimdi burada emsal ne? bir yetmiş beş. yüzde yirmi de yeşil alandan ya da sağlık alanı, okul alanından dolayı geçiş varsa imar artışı veriyor belediye.
iki yüz doksan metre toplam.
Çarpı bir nokta otuz, yüzde otuz da ne vardır? Şunu bilin. Site tarzı projeler yaptığınız zaman emsal demek satılabilir net alan demektir. Ama bu net alanın dışında yangın merdiveni, asansör, balkon, havalandırma gibi yerlerden ilave bir yüzde otuz gelir.
üç yüz yirmi metre yapıyor.
Tamamı ne yaptı?
üç yüz yirmi.
Çarptın değil mi?
Ha, üç yüz yirmi.
Emin misin? Bir daha çarpsan.
Çarpalım tekrar abi.
yüz yirmi yedi fazla çıkması lazım.
Abi yüz yirmi yedi çarpı bir nokta yetmiş beş değil mi?
Yok, iki dakika çarpayım.
Çarpı
bir nokta yetmiş beş çarpı bir nokta iki çarpı bir nokta otuz. üç yüz kırk sekiz metre.
üç yüz kırk sekiz metre.
üç yüz kırk sekiz üç yüz elli metrekare.
Bu ne demek? Diyor ki yarın senin o tek dairelik inşaatın arsan vardı ya, bu yüz yetmiş metre yeşil alanda kaldıysa, okulda kaldıysa, tabii emsal yüksek olan yerlerde daha farklı. Sana diyor ki senin bu oluşturacağın bin metrelik parseller var ya, bin metrelik parsellerde senin yüz yirmi yedi buçuk vardı. Bunun gibi yedi sekiz kişi bin oldu, bin iki yüz oldu. Burada yapılan sitede sana imar hakkı olarak üç yüz elli metrekare diyor ki ben sana inşaat hakkı veriyorum. Sen şimdi nasıl binanı, eski binanı kendin yaptın? beş altı komşunla birleş, müteahhite verdiği bir şart yok. Yine kendin yap, güçlü bina yap, dairenin teki olsun, yedi milyon, sekiz milyon, on milyon oluyorsa olsun. Ya da dedin ki kardeşim benim imkanım yok, müteahhite vereceğim. E müteahhit de sana üç yüz elli metrekareden ortalama konuşuyorum. Bir de bu emsal en düşük olan yerler. iki doksan beş olan var şu. Ne oldu? yüz yetmiş beş metrekare. Sana diyecek ki buradan ben sana iki tane iki artı bir daire verebilirim. Şimdi gelelim tersten, biz bizeyiz yani şey için demiyorum. Yine gidin haklı bir sebebiniz varsa itiraz edin. Yeşil alan daha burada da bizim tanıdıklarımızın yeri var. Dört katlı bina var. dört milyon para etmiyor. Satamıyor. Satsa riski var. Yıksa yapamıyor, edemiyor vesaire. Bugün senin dört milyonluk malın yarın iki tane sitede iki artı bir daire en kötü on üç on beş milyona çıkıyorsa bu imarın size zararı ne? Ya düşün ki bu benim yaptığım en küçük hesap. Burada adamın yeri var. iki doksan beşe çıkıyor, şuna çıkıyor, buna çıkıyor. Bakın yine itiraz ediyorsanız edin. Karar sizin ama benim korktuğum bir şey var. İmar kötü bir şey değil. Bugün tek daireli arsalarınızı bin beş yüz iki bin liraya satamıyorsunuz ama malınız beklerseniz işte on üç milyonu en kötüsü bu. on üç milyon on beş milyonluk getiri var. Bir de insanlar şunu anlamıyor. Şu kıstası da yapalım. Şimdi tek dairelik yerde diyelim ki en düşük olan imarda. Siteden iki tane daire alıyordu bu değil mi? Diğeri de beş katlı ya da altı katlı. altı kat bitişik, hani yerinde dönüşüm olan kendilerini rahatsız edenler var ya. Ben misal onu istemezdim. Bana sokak arasından sağa solu bitişik, otopark olmayan, oyun grubu olmayan bir dairenin fiyatıyla sitede otoparkı olan, sosyal donası olan bir dairenin fiyatı aynı değildir. Ha burada iki güzellik bir arada olmuyor. Yerinde dönüşen kimseyle işi olmadan malını hızlı dönüştürebiliyor. Ha buradaki vatandaş da biraz uzun süreçtir ama buradaki malı da daha değerli oluyor.
Hocam bir şey sorup gidebilir miyim?
Tabii buyur abi.
Ya bak e, güzel anlatıyorsunuz da bu yeşil alanları.
Evet, var mı?
Kaçırdığınız şöyle bir problem var. Bana vereceği hisse adamın evi var zaten orada. Bana tek bir kişiden vermeyecek ki. Benim yerimde mesela Ozanlar Caddesi'nde beş tane dükkanım var. Bak beş tane.
Tamam.
Şimdi onun karşılığında Esenyurt'ta park vermiş. Benim olduğum e, parsel üç dönüm. üç dönümü yanında da katmış. üç dönüm de orada olsa altı dönümü yeşil alan vermiş. Kime vermiş? Esenyurt'a vermiş. Esenyurt niye böyle bir şey yapmadı?
Ya ben belediye başkanına da söylüyorum.
Ya şimdi, şimdi
Bak burada en önemli caddeleri.
tam doğrudur.
Caddeleri komple yeşil alan vermişler.
Bakın.
Siz diyorsunuz ki deredeki kenarı kapatmış.
Bakın. Yok yok. Yok yok. Bak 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 bir şey söyleyeyim. Geçen seninle bir abi daha vardı. İlk Turan Başkan geldiği zaman.
Evet, aynı yerdeyiz.
Sen bu itirazı yaptın diyelim değil mi? Ben daha sonra Atatürk Caddesi ile ilgili bir sıkıntıyı gördüm şahsın. Bu Evmar'ın oradaki dönüşteki yol iptal olmuş. Bunu da biz söylediğimiz zaman şimdi şu var. Sen o park istemiyorsun ya, ben o parkı plandan çıkartayım dediğim zaman plan iptal, bir daha başa dönüyor. Ama bak şuna geleceğim.
Hayır ama beş binlik planda niye değişmedi?
Hayır.
beş binlik planda da yazıyor bu.
Bak şunu söylüyorum. Bak şunu söylüyorum. Ben bunun gibi benzer konular olduğu zaman Turan Başkan'ın bize verdiği bir söz var. Dedi ki bu plan geçtikten sonra misal ben Atatürk Caddesi'ni söylerken sizin söylediğiniz şey aklımda kalmış. İşte ben parkı niye Esenyurt'ta kullandırıyorum? Ha ben ona karşıyım aslında insan olarak ama mantıklı sanıyorum.
Evet öyle abi. Niye karşısın abi? Adam bir metrekaresini bir...
Ya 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 yok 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 şu yok şu, şu anlamda diyeceğim.
Ya karşıda bak, karşıda okul var. Okula benim çocuğum almıyor ki.
Şu anlamda diyeceğim. Turan Başkan dedi ki bunlar plan çıktıktan sonra tadilatla değişebilecek şeyler. Biz kendimize Turan Başkan'a ne dedik biliyor musunuz sizi savunmak adına? Dedik başkanım senin C H P'den aday olacağın kesin değil. Aday olsan kazanacağın kesin değil. Sen şimdi bize bu vaadi veriyorsun ama yarın bunun garantisi ne? Biz yine ne yaptık? Bu sefer gittik, bu sefer AK Parti'nin meclis üyeleriyle şeylerle de konuştuk. Çünkü buradan bakın şunu söylemek istiyorum. Şimdi burası boş tarlalar olsaydı imarda bu dediğiniz sıkıntıların hiçbiri olmazdı. Şimdi burada bu planı yaparken biz zamanında şunu söyledik. Dedik ki bizi planın içine dahil edin. Ama her kimse kabul etmedi. Normalde kimse de etmez. Çünkü plan ilerlerken konunun içerisinde biz belediyeci yetkimiz olmadan olursak yarın dışarıya bilgi verebilir, art niyetli kullanabilir, tanıdığının yerine müdahale edebilir diye bizi dahil etmediler. E şimdi masa başındakilerin gözden kaçırmış olduğu bir şeyler mutlaka ki vardır. Şimdi burada yüz elli bin insandan bahsediyoruz. Bakın yanlış anlamayın. yüz elli bin insan, biz kaç gündür toplantı yapıyoruz. E şimdi sen haklı olarak itirazını yap. Ne diyoruz? Bak itiraz hakkın var. Git itirazını yap. Ama bir taraftan da diğer vatandaşlar da imarla ilgili bilgi almak istiyorsa veya imarın geçmesini istiyorsa yani birilerinin hakkına da girmemek lazım.
Ben de bir şeyler sormak istiyorum. Hocam öncelikle kolay gelsin. Birinci şey e, bu bizim gösterdiğin yeşil alan var ya.
Şura mı?
Evet, ora emsal bir yetmiş beş göstermiş mesela. Az yukarısı iki kırk beş. Öbür taraf daha yüksek.
İşte.
Yani buradaki sistemde orada sizin gösterdiğiniz, özür dilerim ben söyleyeyim, sen yine söyle.
Buradaki sistemde ne? Bak bak.
O gösterdiğin yeşil alanın alt tarafındaki parseller de su alanına girdiğinden dolayı orası bayağı bir mağdur. Normal şartlardaki orada insanların büyük bir haksızlık, yani büyük bir eksikliğe uğrayacağı göz önünde.
Mehmet abi, bir şey söyleyeyim burada. Biz her toplantıyı yaptık. Birçok toplantı yaptık, doğru mu? Büyükşehir'e dilekçeleri verdik. Bizim o konuda hepimiz birlikteydik.
Bugün yeşil alanda yeni çıkan arkadaşlar nerede? En saf, ön saflarda bağırıp çağıranlar.
Abi şimdi nasıl? Ben biliyorum abi.
Biz topluyduk.
Cena yok geliyor, cenazesi var. Cenaze akşam
Biri, birinin cenazesi var. Yüzlerce kişi bağırıyor.
Bina var.
Bizim üst taraflar şu anda tamamen kenarlara, yeşil alanları çıkarttılar.
Şimdi buradaki bina da olsa buradaki adamın da yüzde elli beş şuradan dört elli boşa çıkıyor.
O insana hiçbir yok. Biz onlar için bağırıp çağırdık.
Ve şöyle düşün, senin buradaki
Onlara sana
Diğer
envanter biliyor musun?
zahmet yan yana gelmesin.
insanların alanları duruyor ama o
iki kırk beş ya. iki kırk beşe yüzde yirmi
Var, var.
alttaki büyük
olduğun zaman